sarı saçlarına deli gönlümü. Bağlamışlar çizilmiyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü. Görmeyince çizilmiyor mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambamda titreyen alev üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile. Sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile. Eski töre bozulmuyor mihriban. Tabiplerde ilaç olmaz yarama. Aşk ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban boşa bağlanmamış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne, şaştım kara bahtın tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi gamı, bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemedim, çözülmüyor mihriban. Çözemedim. شجل يرمي لبى